Oğlum ayakları kayacak, bak şuna bak. Bak.
İşte Hokkabaz filminde anlatılanlar gerçek hayatta iki yaşlı adamın başına geldi. Trajikomik öykümüzün ilk kahramanı üçüncü eşini arayan Zonguldaklı Mehmet Karaduman.
Bak doktora yapıyor da Ekrem. Ay.
Yıllardır yalnız yaşayan Karaduman biricik eşiyle aracı vasıtasıyla tanışır.
Rezil oldum. Ya rezil. Allah'ım.
Şimdi parkta arkadaşla konuşuyorken, sohbet ediyorken o adam bize doğru geliyordu.
Ya iğrenç baba ya git ya. Ya. Kalbime çıkıştı ya.
Bir adam geliyordu.
Ben utandım
Şu gelen adam var ya dedi o arkadaş. Bu adam da dedi bu işlerden haberi oluyor dedi.
Halı yazıyor.
Böyle böyle dedi bir durum var dedi. Böyle bir bildiğin birisi var mı dedi. Ona sordu benim yanımdaki arkadaş.
Baba al sana bunu.
Sordu dedi ya birisi öyle bir şey diyordu ama dedi bilmiyorum dedi. Bakın ben ona bir sorayım dedi. Bu arkadaş bana telefon etti. Tamam dedi. O devam ediyormuş gene dedi, aranıyormuş dedi. O arkadaşı da aldık yanımıza. Olduk üç kişi bizim arabayla gittik oraya.
Araba konuşsunlar.
Ondan sonra orada işte hoş beş iki kızım var dedi.
Aa, bizim araba da oldu.
Bir de bu da dedi benim yeğenimdir dedi. Ben bunun yanında misafirim dedi. Kızlarımın yanında kalıyorum. Bazı dedi bazen de buraya geliyorum dedi. Ama sıkılıyorum dedi.
Yaşlı adam böylece kesenin ağzını da açar.
2000 lira o aracıya verdim. O da o kadına saydı o paraları. Bu baktı ona diye. Ondan sonra 100 lira da o adama verdim.
Ekrem altında şeyler var.
Yardımcı oldu bize diye. Sen dedi 100 lira daha ver dedi.
Bizim mahallede şeyde kahvede
100 lira daha verdim ona. Gitti. Ya ne bileyim ben ne oldum birisi
Aa biliyorum ben bunu.
kahvenin oraya gittim.
olmuşmuş lazım.
Mehmet Dede gelin adayıyla karşılaştığı o anı bakın nasıl anlatıyor.
Ben kadını görünce
Kesin duydum.
uzaktan beri, tabii ben kalbini bilmiyorum ki, onun düşüncesini bilmiyorum ki. Uzaktan beri benim tam hoşlandığım bir tip. O da benden hoşlandı ifadelerine göre. O da benden hoşlandı. Ondan sonra geldik Alaplı'ya. Evi de beğendi, her yeri beğendi. Ondan sonra iki gün kaldı. 2 gün sonra ben dedi öteberilerimi alayım geleyim dedi. Kıymetli kağıtlarım falan var dedi Bolu'da. Esas eşyaları kızlarının yanındaymış.
Artık yaşlı adamın da başını aynı yastığa koyabileceği bir eşi olacaktı.
Dedim o zaman beraber gidelim dedim. Yok yok dedi, sen gelmeye gerek yok dedi. Benim öyle ağır eşyam yok dedi. Gitti. Gitti. Yarın gelirim dedi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne gelen var ne giden var.
Gelin adayı yeğeninin 2000 liraya ihtiyacı olduğunu söyleyince Mehmet Dede bir kere daha elini cebine atar. Onun ne para ne de pulda gözü vardır.
Artık her şey tamamdır. Yaşlı çift önce imam nikahı, bir hafta sonra da resmi nikah kıyacaktır.
İmam nikahı kıydı 2 gün. Daha hükümet nikahı yapmaya, resmi nikah yapmaya fırsat olmadı ki.
İşte o mutlu günden objektiflere takılanlar.
İlk gördüğümde bayağı aşık olmuş gibiydim. Yani benim hoşlandığım bir tip gördüm ben karşımda. Ama eve gelince öyle olmadı. Eve gelince ısınamadım ben ona, öyle bir tuhaf bir hali vardı. Orada o tuhaf halinden haberim yoktu ki. Orada sadece görüntüsünü gördüm ben onu. Orada güzel konuştu benimle o. Böyle ne bileyim sıcak konuştu. Gülerekten konuştu. Ama eve geldiğinde öyle gülmüyordu.
Var da yani onların mesela dua kısmında.
Yaşlı çift işte bu görüntüler eşliğinde imam nikahlarını kıyar. Bir hafta sonra yeni gelin düğünden önce Kütahya'da öğretmenlik yapan iki kızını görmek istediğini söyleyince talihsiz damat durumdan hiç mi hiç şüphelenmez.
O da inandık çünkü kaza yaptığı için gelemediği için gelemediğine inandık. Kaza yaptığı için gelemediğine inandık. Eskişehir Devlet Hastanesi'nde de bulunca gene inandık. Getirdik ya oradan, artık taburcu oldu ya. Halbuki ise 1,5 milyarı ödemeden taburcu olamıyordu. Dedim ya bu hastane devlet hastanesi. Benim cebimde bir kuruş para yok dedim. Ben kaza yapamaz mıyım dedim. Hastane beni sokağa mı atacak dedim. Mecbur bakacak bana hastane dedim. Devlet hastanesi ne demek dedim. Ne para? Ben dedim öyle, ben öyle tedbirli gelmedim dedim. Bende para mara yoktur dedim. Meğersem o benden para koparacakmış. Halbuki aslı yok o 1,5 milyarı. Oradan kadını aldık geldik eve. Ben bunu bir hafta kadar omuzunu masaj yaptım. Eczaneden ilaç aldım. O ilaçla masaj yaptım falan. Biraz iyileşti bu. Artık sargıların birazını çözdük. Ben dedi gene dedi o eşyalarımı alayım gene merak ediyorum dedi. Gene bir şey kaybolmasın orada kaybolur diye dedi. Azıcık iyileşti ya. Kolunun biri şöyle çalışabiliyor. Sadece burası sargılı. Böyle. Bu kol zaten sağlam. Ondan sonra gene gitti.
Ancak aradan geçen günlere rağmen Fatma Hanım bir türlü evine geri dönmüyor.
Öyle gitti. Ondan sonra hala bekliyor <laughs> gelecek bir anladık ki Düzce'de evlenmiş. Evlenmiş, orayı da bırakmış.
Gerçeğin ortaya çıkması ise Ekrem Karaduman'a gelen bir telefonla olur.
Bekledik, bir hafta bekledik. Kadın döneceğim dediği dönmedi. Tarih de geçti. Ben aracıyı aradım. Dedim nerede bu bayanla biz ulaşamıyoruz. O da bizi aramıyor. Yani gelme niyeti yok mu yoksa nedir yani? O dedi bilmiyorum kardeşim dedi. Yani gitti de işte ben dedi onun bekçisi değilim dedi. Tamam mı? Tamam. Kapattım telefonu. Ben bir daha aramadım tabii adamı. Sonra bir süre sonra bana bir telefon daha geldi. Düzce'den bir beyefendi. İsmi Mustafa Aydoğdu.
Beyefendi dedi, ben işte birisiyle evlendik yaptım. Bu bayan beni bırakıp gitti. Çantasında sizin telefon numaranızı buldum. Telefon numarası vardı senin çantanda. Biz vermiştik ona numara. O numarayı çantasından bulmuş adam.
Telefonun ucundaki kişi 62 yaşındaki Mustafa Aydoğan'dan başkası değildir. Ve o da Mehmet Karaduman gibi aynı kurgunun kurbanıdır.
Siz dedi bu insanı tanıyor musunuz? Bu dedi benimle evlendi, bilezik aldırdı, paramızı aldı dedi. İşte eşyalarımızı almış, gitmiş. Tanıyorsanız gelir mi dedi. Niye gelmiyor falan dedi. Ben dedi bunu telefon numarasını da bulamıyorum dedi. Adamı konuşturdum. Adam gerçekten doğru konuşuyor. Bazı şeyler birebir örtüşüyor. Günde bir iki kere konuşuyoruz biz. Konuştukça ben adamın doğru söylediğine kanaat getirdim.
Düzce'de yaşayan Mustafa Aydoğan da yine aracılar vasıtasıyla Fatma Hanım'la tanıştırılmış.
Bolu'da bir hanım var. Bunun evlenmeye ihtiyacı var. Bu hanımı dedi kızları dedi bakmamış, evden atmış. Bu hanım dedi tam sana yarar. Buradan Bolu'ya gittik. Terminalda buluştuk. Oradan bir eve gittik. Evde biraz ottuk, muhabbet ettik, anlaştık. Oradan buraya getirdim onları ben arabayla. Bu evi bakmak için evi falan baktılar. Buraya baktı, iyi dedi, burada otururuz dedi. İki tane bilezik dedi alırsın. İşte bir iki giyim alırsın. Ben de dedim şu an boşum. Önümüzde fındık var. Fındığı dedim topladığımızda ben dedim alırım o zaman sana. Burada imam <laughs> nikah yaptık.
Mustafa Dede yaptığı düğün masraflarını bakın nasıl açıklıyor.
1 milyar onlara orada para verdim. Ben dedi hiç dedi ben evlendiğimden dedi bir şey öğrenmedim. Bir bilezik olsun efendime söyleyeyim bana yap dedi bu. Ben de gittim. Sonra kredi çektim bankadan. Bir bilezik aldık ona. Geldik elbise aldım. Ayakkabı falan aldım. Burada iyiydi. Muhabbet etmesi iyiydi.
O da kıyılan imam nikahının ardından eşinin evi terk ettiğini söylüyor.
Gidiyorum diye de bana telefon etti. Benim dedi kardeşim kaza yapmış. Ondan sonra hanımı hastanedeymiş. Ben dedi Kütahya'ya gidiyorum. Onunla birlikte gidiyor diye şey yaptı bana. Meğerse öyle değilmiş onların ikisi. Bolu'da Sezai isminde bir arkadaşım yani ele başı uyumuş. Hanımıyla ikisi.
Mustafa Aydoğan biricik eşinin çantasında bulduğu telefon numarasını çevirince Ekrem Karaduman'a ulaşmış.
Bu hanımın çantasında bir defter vardı. Ben bunu bir elim aldım, baktım isimler var. İşte o zamanlar bu numarayı aradım. Bu Ekrem çıktı. Böyle öyle dedim ona. Bu da bana anlattı. Bu hanım babamla evlenmişti. Sen dedi böyle işte şey yapma şunu bunu, tamam dedim ben.
Yaşamlarının sonbaharında karşılaştıkları acı iki yaşlı adamın da artık ortak kaderi.
Hoş geldiniz efendim, sefa geldiniz. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a çok şükür sen de iyisin.
İyi diyelim, iyi olsun. Allah bundan aşağı etmesin.
İlk kez bir araya gelen damatlar verilecek sadakamız varmış diye konuşuyor.
Ne bilelim, talih midir, nedir yani bizim efe başımıza bu olayları getirenler utansın.
Bir de böyle bir şey başıma gelirse araştırmadan kimseye evet demem ben.
Peki sahte gelin geri dönerse damatlar bu durumu nasıl kabul edecek?
Olmaz, ben daha öyle birleşmem.
Buradan gelse geldiğini görsem ben canavar geliyor sanırım ben onu.
Kötü, öldürmesen öyle Allah'ından bulsun. Allah'a ben namazımı kılıp beddua ediyorum.
Mehmet ve Mustafa dedeler artık iki iyi dost. Ancak sırada onlara bu acıyı yaşatanlardan hesap sormak var. Gidilecek adresse Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı. Dosya şimdilik savcılık makamında. Bakalım bundan sonraki gelişmeler nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada bize ulaşan bilgilere göre sahte gelin yeni kurbanlar bulmak için yollara düşmüş durumda. Evet, konu dolandırıcılıktan açılmışken buradan devam edelim. Sayın seyirciler, Toplu Konut İdaresi'nin yani TOKİ'nin taşeronu olan bir firmanın mağdur ettiği bir mühendisin hikayesini getiriyoruz şimdi karşınıza. Başkentte güneş yüzünü bir gösterip bir çekiyor. Asım Zabitoğlu elinde çantasıyla yağmur sonrası başkentin sokaklarını adımlıyor. Sıkıntılı olduğu her halinden belli. Asım Zabitoğlu 30 yıllık makine mühendisi. Birkaç yıl önce emeklilik işlemlerini başlattığında ilginç bir durumla karşılaşmış.
Ben makine mühendisiyim. Ankara'da ikamet etmekteyim. 2007 yılında emekli olmak istediğimde Adana'da SSK'lı çalışıyor gözüktüğümü öğrendim internette. Adana'da hiç gitmedim. Araştırınca SSK'dan bilgileri alınca Bingöl'de bir firmanın Binsan İnşaat Limited şirketinin adında bir firmada çalıştığımı öğrendim.
Asım Zabitoğlu'nun Adana'da bir projede mühendis olarak çalıştığı gözüküyor. Ancak bırakın çalışmayı, Zabitoğlu hayatı boyunca Adana'ya dahi gitmemiş. Firma yetkilisi de zaten bunu doğruluyor.